Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, Volvo e, marka bir tırın kartondan maketini yapmaya çalışacağız. Şimdi bunun için neler yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili bir, bir takım bilgiler vermeye çalışacağım size. Tabii ki her şeyden önce neye ihtiyacımız var? Malzemeye. Kalemimiz, cetvelimiz, gönyemiz. Tabii bunların kesmede kullanacağımız e, ucu sivri maket bıçağı diyelim. Bu uçlar da değişiyor aynı zamanda. Bu şekilde malzemelerimiz başlangıçta olursa, e, çünkü bol bol kesme işlemi yapacağız. Onunla alakalı e, bu malzemelerimiz elimizde olursa oldukça iyi olur. Tabii hepsinden de önemlisi önce hangi kamyonu yapacağımıza karar vermemiz de çok önemli. E, biz e, Volvo marka bir tırın yapımına karar verdik ve burada birkaç açıdan, bakın şöyle de göstereyim size, çekilmiş e, resimlerini aldık. Bunlar e, normalde internet üzerinden bulabileceğiniz e, çizimler. Bu çizimleri daha sonra biz e, aldığımızda biraz küçük boyuttaydı. Daha sonra biz bunu bilgisayarda bazı programlar kullanarak e, büyüttük. Çünkü bizim yapmak istediğimiz kamyonun biraz daha böyle büyük olmasını istiyoruz. Neden büyük olmasını istiyoruz? Çünkü maket yaparken bir maketi ne kadar büyük ölçekli yaparsak detaylarını yapma şansımız da o kadar ne oluyor? Artıyor. O yüzden biraz daha büyük çalıştık. Eğer küçük bir maket yapsak bu sefer içine yapacağımız ufak tefek aksesuarları yapmamız çok zor oluyor. Bunu istinaden büyüttük. Yani bir bölü on sekiz oranında da bir büyütmeyle şu şekilde e, yapacağımız kamyonun şeklini çizmeye, daha doğrusu e, çıktılarını aldık. Ondan sonra <clears throat> öncelikle yapacağımız iş neydi? E, kamyonumuzun e, bu kafa kupa dediğimiz baş kısmını yapmamız gerekiyor. Bununla başlayacağız daha doğrusu biz öncelikle. E, bunu yaparken tabii nasıl yapacağız? <clears throat> Ona gelelim hemen. Bu arada yine bakın burada da yine ayrıntılı bir e, çizim daha var. Burada görüyorsunuz. Aynı resim daha böyle e, anlaşılır, daha maketsel açıdan bizim işimizi görsün diye bu şekilde bir e, foto, fotoğraf diyorum, bir çıktı daha alarak yine bize yardımcı olması açısından e, böyle bir çizim daha elde ettik. Yine yazıcımızdan çıkarttık bunları. Yine kabinin şöyle bir şekilde gösterirsem daha iyi olur.
E, bu kabinimizin iç kısmını da tasarlayacağız. Çok detaylı bir çalışma yapmak istiyoruz. Bakın burada çok anlaşılmıyor belki ama koltuklar, işte arkadaki bu yatak bölümü, direksiyon. Gerçi ben bunların bazılarını kestim aldım lazım olur diye birkaç örnek yapmak açısından gördüğünüz gibi. Burada da gayet güzel ölçülendirilmiş. Bunların hepsi tabii bu şekilde büyütülürken biz e, bu makette yapacağımız orantılara göre büyüterek hepsini hesaplayarak çıkardık. E, ayarladık ki işimiz daha kolay olsun diye. Şimdi öncelikle neyle başlayacağız? Tabii ki de kamyonumuzun e, nasıl söyleyeyim size, bu yan yüzeyleriyle başlayarak çalışmamıza başlayacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Onunla ilgili de hemen size şuradan birkaç örnek vereyim. Heh, kapı şeyimiz burada. Şimdi bunun için ne yapacağız dedik. Öncelikle yapmak istediğimiz kamyonun yan yüzeyini alacağız. Şu şekilde bakın, ben şuradan şu şekilde görecek olursanız buradan maket bıçağıyla aldım. Çıkarttım, bakın görüyorsunuz şu şekilde. Bunu alacağım ve yine ne yapacağım? Mukavva üzerine, mukavva diyorum, e, karton. Bunlar e, çoğunlukla sağdan soldan bulabileceğimiz çok rahat bir şekilde marketlerde falan da olan ve bir de bunların önemli olan şöyle bir yanı var. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Bunun bir tek olukluları var, bir de çift olukluları var. Bakın şurada tek oluklu dediğimiz görüyorsunuz herhalde. Bu tek oluklular daha ince, daha ufak şeyler yapılırken çift oluklular ise daha e, sert yüzeylerde kullanılacak. İşte şase bölümünde, belki bu e, kamyonumuzun bu kenar yüzeylerinde de kullanabilirsiniz. Ama biz yine tek oluklu daha çok kullanarak, çünkü kesme işlemi daha kolay oluyor tek oluklularda. Bunu alıyoruz ve bu şekilde e, kartonumuzun üzerine koyup çizimlerine başlayacağız. Bunu yaparken de çok basit zaten, gördüğünüz gibi. Bunu alıyoruz, direkt maket bıçağıyla bu çizmiş olduğumuz buradan ayırıp çıkartıyoruz. Ve ben e, kamyonumuza e, şimdi bu kısımlarını neden kestim? Hatta kapıyı bile açtım, bakın görüyorsunuz, böyle bir ayrıntı detaya girdim. Çünkü benim yapacağım e, kamyonun kapısı açılır olmasını istiyorum. Ayrıca camları olacak yine. O yüzden de cam kısımlarını falan da komple kestim, ayırdım ki yarın bir gün ileride zorluk yaşamayayım diye. Önceden bütün çizim, tasarım işlerimi hallettim. Tabii biz bu kamyona başlamadan önce de öyle hemen alıp iki tane resim bulup hemen bu şekilde çizime başlamadık. Ne yaptık? Bu kamyonla ilgili birçok araştırma yaptık. Bu çünkü bu modelin aynı modelden üç tane kamyon var. Bu X X L dediğimiz altı yüz litre hacminde yatak alanı anladığım kadarıyla en büyük hacimli olan kamyonu yapmaya çalışıyoruz. O yüzden de yapı, e, bu tip çalışmalarda da mutlaka eğer detaylı çalışma yapacaksak mutlaka ön araştırmalar, işte video görüntüleri, E, şu anda bilgisayarımda tabii bunları şu anda buradan gösteremiyorum ama her türlü e, video, resim, işte iç, iç görselin, o direksiyon kısmını, o göğüs dediğimiz kısmı, koltuk kısmı, her tarafını detaylı olarak yaklaşık bir haftadır zaten sürekli araştırma halindeyiz. Daha ancak ancak yeni yeni e, maket aşamasına geçtik. Şimdi tekrar dediğim gibi kağıt üzerinde, plan üzerinden çıkartıp hemen kartonumuzun üzerine koyup e, şu şekilde bakın. Şöyle elimizle bastırıyoruz hafif her gittiğimiz yerde, yoksa kağıt havaya kalkar. Çizerken dikkat ediyoruz. Bakın şurada pencere var. Pencereyi çiziyorum. Sonra şurada yine bir penceremiz daha var. Bunlar önemli. Bu kısımları hiç atlamadan, acele etmeden, acele etmemek bizim için çok önemli. Özellikle böyle detay çalışmaları yapıyorsak ve gerçekten iyi bir şeyler, sonuçlar elde etmek istiyorsak mutlaka bunlara önem vermeliyiz. Bu şekilde bakın. Bu şekilde çizerek bu şekilde çalışmamız için gerekli olan yan kısmı çizerek bunları, hatta kapı kısmını da çizeceğim şimdi size. Kapı kısmını da açıyorum. Bunlar önemli, tekrar söylüyorum. Ama ben bunu bu şekilde yapmak istedim. Kimileri bunu kapılısız da yapıyorlar, düz de yapıyorlar ama biz kapılı olsun. Kapı olursa daha iyi olur e, prensibinden hareket ederek, çünkü detaylı bir çalışma yapacağız dediğim gibi, çalışmamızı yapıyoruz ve çizmeye başlıyoruz. Çok da zor bir kısım değil bu. Sonra çizdiğimiz bu şeyi de yine maket bıçağımıza ne yapacağız? Keserek işimize devam edeceğiz. Bunu yaparken tabi maket bıçağımızın sivri olması çok önemli. Eğer böyle olmazsa kağıdı dağıtabilir. O yüzden şu şekilde keserek başlıyoruz işlerimizi. Şimdi biz bunları keserken tabi e, size ben şimdi bir tane kesilmiş hazır bir tane yaptığımızı göstermek istiyorum yan yüzey olarak. Bakın şu şekilde kesip komple o bölümden çıkarttık. Hatta şurada bir tane de arka kanat kısım var. Sonradan bunu da ekledik bunun üzerine. Çünkü bu dediğimiz gibi bu kabin bayağı büyük bir kabin. Bakın gördüğünüz gibi bir kapı. Kapı da yine bu şekilde cam kısmını açarak bunu, ve tabii bu bir tane değil biliyorsunuz. İki yüzey olacağı için sağlı sollu. Şu şekilde. Bakın görüyorsunuz burada şu kısımlarda şeye resimlerine de baktığımız zaman siyahlıklar var. Şu kısım görüyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde yapalım. Bu kısımları, bu kısımları da yine ne yaptık? Siyah kartonlarla ve bazı yerleri de boyayarak e, modelimizin ilk bölümünü e, bu şekilde oluşturduk. İlk aşama için şimdilik bu kadar.